Öncelikle kendimizi bir tanıtma amacıyla yaklaşık Şanlıurfa Anavatan İl Başkanı Halil Aslan, 3 yıldır Anavatan İl Başkanı olarak görevdeyim. Yönetimimizle beraber, ilçe başkanlarımızla birlikte hızlı bir şekilde bir çalışmamız var. Başkan yardımcılarımız, gençlik kolları başkanımız, ilçe başkanımız, teşkilat başkanımız, kadın kolları başkanımız ve yardımcılarıyla birlikte bugün sizlerin huzurunuza, karşınıza çıktık. Bir araya geldik. Bizim amacımız Anavatan Partisi'ni tekrar geçmişte 1983-84 ruhu nasıl yaşatmışsa merhum Turgut Özal, bizler de aynı liderimiz Turgut Özal'ın yolunda gidiyoruz. Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi, sizlere ayrıca selamlar var. Şanlıurfa'da bizim çalışmalarımız gece demeden gündüz demeden tüm çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Bizim amacımız Şanlıurfa'da ve Türkiye genelinde ama öncelikle Şanlıurfa'mızda siyasetin eksik olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Bizler ve ilçe başkanlarımız ve yönetimimizle birlikte. Amacımız Şanlıurfa'nın sıkıntılarını dile getirmek. Dile getirdiğimiz zaman direktmen Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi önderiyle birebir iletiyoruz. Genel Başkanımız da Ankara'da Urfa'nın çok sorunlarını yakından takip etmektedir. Bizler de burada Şanlıurfa'mızda bazen belediye başkanlarımız, bazen milletvekillerimizle işarede bulunuyoruz. Bazen eleştirilerimiz olduğu zaman eleştirilerimiz kırıcı amacıyla değil. Bizim eleştirilerimiz sadece Şanlıurfa'mızın eksiklerini dile getirmek ve o andaki belediye başkanlarımızın yerine getirmektir amacımız. İnşallah bizler de Anavatan Partisi tekrar yaklaşık Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi 11 yıldır Anavatan Partisi'nin genel başkanıdır. Şu anda bir önceki dönemde Genel Başkanımız belediye seçimlerinde hak kazanmış, siyasete hak kazanmış ve lider bir liderimiz. Bizler de şu anda inşallah bir önümüzdeki seçimde sahada olacağız ve inşallah bu parlamentoda bizim de sesimiz, bizim de gücümüz inşallah olacak. Şu anda toplam 77 ilde Anavatan İl Başkanlığı kurulmuş. İnşallah artık güzel bir çalışmalarımız var ve sizlerden özellikle Şanlıurfa'da büyüklerimizden büyük bir destek var. Çünkü merhum Turgut Özal'ın geçmişi Türkiye'de ve Şanlıurfa'ya nasıl yatırımlar yaptı, nasıl bir hizmetler yaptı hepsi göz önündedir. İnşallah bizim amacımız da Şanlıurfa'da iyi bir hizmettir. Sizler yakından takip ettiğinize göre gece demeden gündüz demeden sürekli sahadayız. Kapı kapı, ilçe ilçe, çalmadığımız kapı, ziyaret etmediğimiz yer kalmadı ve kalmayacak. Öyle devam edecektir. İnşallah da bizim amacımız Şanlıurfa'mızın bütün sorunlarını çözmektir. Onu da çözmeye de çalışacağız Allah'ın izin verirse.